Abi bak görüyor musun? Bağırma.
Aydın'da kızını üniversite sınavına yetiştirmeye çalışan ve trafik kusuru işleyen sürücüyle polis ekipleri tarafından tartışma yaşandı.
Bırak. Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Bir dakika.
Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Tövbe estağfurullah.
Çineli harita mühendisi Mehmet Demir, YKS 2024'ün AYT bölümü sınavlarına girecek olan kızı Deren'i eşi Nursel Demir'le birlikte kendi özel araçlarıyla sınavın yapılacağı Adnan Menderes Üniversitesi'ne götürmek için yola çıktı. İddiaya göre Efeler'de Muğla Bulvarı'ndaki kırmızı ışıkta duran Demir'e resmi kıyafetli trafik polisi yanaşarak yaya geçidinde durduğunu söyledi. Demir de öndeki araçlar durduğu için yaya geçidi üzerinde durmak zorunda kaldığını belirtince trafik polisi sert bir dille durmayacaksın diye sürücüyü uyardı.
Bak görüyor musun? Bağırma. Tamam, ehliyetini versin. Tamam.
Sürdü ya arabaya, durmuyor bak. Yemin ediyorum McDonald's'tan beri durmuyorsunuz.
Sabahtan ben neler yapıyorum ya.
McDonald's'tan beri. Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Kızını sınava götürdüğünü söyleyen Demir kusurunu kabul edip gitmek istedi. Demir kızının sınavı olduğunu, psikolojisinin bozulduğunu, işlediği trafik kusuru nedeniyle ceza yazılması gerekiyorsa plakasına yazılmasını isteyip yeşil ışık yanınca da Denizli istikametine doğru yoluna devam etti.
Acımasızsınız ya.
Ehliyetini vereceksin. Ehliyetini vereceksin.
Polis memuru motoruyla yanına yaklaşarak iddiaya göre dur diye uyardı. Demir de tekrar sınava yetişeceklerini ve cezayı plakasına yazmasını isteyerek yoluna devam etti.
Sürücü belgeni versene kardeşim.
Ehliyetini ya da kimliğini ver. Ondan sonra gidebilirsin.
Kendisini motorla takip eden polislerin Forum Aydın kavşağında önüne geçtiğini ileri süren Mehmet Demir olayı şu ifadelerle anlattı.
O bana sabahtan ben neler yapıyorum ya.
McDonald's'tan beri. Ehliyetini ver, çocuğu bırak. Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Bir dakika.
Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Tövbe estağfurullah ya.
Bakın ya bu kız nasıl...
Ya çocuk psikoloji altı
Ehliyetini ver.
Bir dakika ya, bu kız nasıl sınava girecek?
Ehliyetini ver.
Kamera kayıtlarına sınava girecek olan genç kızın çaresizliği ise böyle yansıdı.
Abi bak görüyor musun? Bağırma. Tamam, ehliyetini versin. Tamam.
Sürdü ya arabaya, durmuyor bak. Yemin ediyorum McDonald's'tan beri durmuyorsunuz.
Sabahtan ben neler yapıyorum ya.
McDonald's'tan beri. Ehliyetini ver, çocuğu bırak. Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Bir dakika.
Ehliyetini ver, çocuğu bırak.
Tövbe estağfurullah ya.
Bakın ya bu kız nasıl...
Ya çocuk psikoloji.